Gündemin sıcak gelişmeleriyle bültenimize başlayacağız. İran'ın Ankara Büyükelçisi Türkiye'yi İran egemenliğini ihlal etmekle eleştiren ifadeler nedeniyle Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı. Hemen bu sıcak gelişmenin detaylarına bakalım. Kameralarımızı Ankara'ya çevireceğiz. A Haber muhabiri Murat Sekban karşımızda. Sözü hemen Murat'a bırakalım.
Gökhan Kurt, İran'ın Bağdat Büyükelçisi özel bir televizyon kanalına bir takım ifadeler kullanmış, açıklamalarda bulunmuş ve burada Türkiye aleyhinde açıklamalar yapmıştı. Bu açıklamalar üzerine de İran'ın Ankara Büyükelçisi Muhammed Ferazmend de geçtiğimiz saat dilimi içerisinde Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı ve Türkiye'nin bu ifadelere karşı tepkisi net bir şekilde iletilmiş oldu. Peki İran'ın Bağdat Büyükelçisi Türkiye aleyhinde neler söylemişti? Özellikle Irak'a askeri müdahaleyi reddediyoruz ve Türk güçleri tehdit oluşturmamalı veya Irak topraklarını ihlal etmemeli yönünde skandal bir açıklamada bulunmuştu. Bu açıklama üzerine İran'ın Ankara Büyükelçisi dışişlerine çağrıldı ve Türkiye'nin tavrı da net bir şekilde iletildi. Yapılan açıklamada Türkiye rahatsızlığını dile getirmek için İran'ın Ankara Büyükelçisi Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı. Dışişleri Bakanlığı İran'ın Türkiye tarafından verilen terörle mücadelenin karşısında değil, yanında yer almasının beklendiği de İran'ın Ankara Büyükelçisi'ne bir kez daha iletildi.